5. Tema Dinleme Metni. Özlem Yokuşları. Doğu Karadeniz bölgemizin köylerini göreniniz varsa bilir. Bir yandan gür yeşillik, bir yandan ulaşım zorlukları, çile ile güzelliği bir araya getirmiştir. Genellikle evler birbirinden uzaktadır. Herkes evini tarlasının yanına kurmuştur. Tarlalar da öyle geniş değildir. Bahçeden biraz büyükçedir. Ama toprak verimlidir. Yılda en az 2 defa ürün alınır. Bu köylerden birinde akşam yaklaşırken kemençe sesleri yankılanmaya başladı. Mevsim sonbahardı. Çocuklar derelerde güttükleri hayvanları otlatarak köye doğru ilerliyorlardı. Kemençe seslerini duyunca önlerindeki koyunları ve keçileri biraz hızlı sürmeye başladılar. Köydeki kalabalığın coşkunluğu artarak çevreye yayılıyordu. El çırparak bir başka türküye geçtiler. Yaylanın çimenine, yaylanın çimenine, kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu. Günde bugünkü gündür, günde bugünkü gündür. Açalım okulumuzu, açalım okulumuzu. Koyunları ve keçileriyle artık köyün ortasına gelmiş bulunan çocuklar iyice şaşırdılar. Çünkü bu türküde açalım okulumuzu diye bir söz yoktu. Mustafa öbür çocuklara dönerek bir sevinç çığlığı attı. Yaşadık uşaklar, yaşadık. Öbür çocuklar Mustafa'ya sordular. Nasıl yaşadık yani? Ne olmuş ki Mustafa? Okul açılıyor, okul. Köyümüze okul açılıyor. Daha ne olsun? Dedi Mustafa. Doğruydu. Köye öğretmen gönderilmişti. Köylüler bunu kutluyorlardı. Yapılmış bir okulları yoktu ama uygun bir yer bulunmuştu. Köyün zenginlerinden Salih Efendi'nin misafir odası okul oluyordu. Çocuklar hayvanları unutup kalabalığın ortasına daldılar. Öğretmeni görünce biraz toparlandılar. Hepsi gözlerini öğretmene diktiler. Tam bir bayram havası vardı. Az sonra kemençe seslerine bir de davul sesi karıştı. Akşam karanlığı inene kadar çaldılar, söylediler. O akşam öğretmen İsmail Bey okul olan odada köylüleri topladı. Hemen okul çağına gelenleri yazıp ertesi gün okula başlatmak istiyordu. Okuma çağında çocuğu olanların çoğu toplantıya geldi. 1. sınıftan 5. sınıfa kadar öğrenci olabilecekti. Çünkü başka köylerde ve kasabalarda okumakta olan her sınıftan öğrenci vardı ve onlar da artık kendi köylerinde okuyabileceklerdi.
Cumhuriyet kurulalıdan beri birçok köyümüz okula ve öğretmene kavuşmuştu. Ama o yıllarda halen okulu ve öğretmeni olmayan köylerimizde az değildi. Okumuş insana saygı vardı. Öğretmenler köylülerin gözünde büyük bir değer taşıyordu. Ama okulun önemini henüz anlayamamış olanlar da vardı. Çoğunluk okuma ve okutma meselesine gönlünü vermişti. Birçok kimse de okula gitmeden okuryazar olmuştu. Çocuklar arasında da kendi kendine çalışarak, bilenlerden sorarak okuma yazma öğrenmiş olanlar bulunuyordu. 11 yaşına girmiş bulunan Mustafa da okuryazar birkaç çocuktan birisiydi. O akşam Mustafa'nın babası ne toplantıya gitti ne de bir ilgi duydu. Mustafa okula gitmeyi çok istiyor, babası olmaz diyordu. Köyde okul başlamış, Mustafa gidememişti. Okulun yakınlarından içini çekerek geçtiği çok oldu. Köyde okuma yazma hevesi herkesi sarmaya başladı. Köyün bakkalından bir defter, bir kalem alan herkes, bilenlerin yanına giderek okuma yazma öğrenmeye çalışıyordu. Mustafa da hem okuma yazmasını geliştirmeye hem de okula gidenlerin kitaplarından yararlanarak bilgiler edinmeye başladı. O kış öyle geçti. Okullar tatil olunca köyün çocukları yine koyun kuzu gütmeye başladılar. Ama artık çıkınlarında defter, kalem ve kitap da taşır oldular. Mustafa da aynı şeyi yapıyordu. İlkokulun her sınıfına ait kitapların yanı sıra bulduğu eski gazeteleri de okuyordu. Bu gazetelerde okuduklarının bazıları onu düşüncelere daldırıyordu. Bir gün öğle vakti koyunlarını bir gölgede yatırıp yarısı yırtık bir gazeteyi okumaya başladı. Kültür Merkezimiz İstanbul başlıklı yazıyı bitirdikten sonra kültür kelimesinin anlamını çıkarmaya çalıştı. Orada yazılı olanlara göre okuryazarlıkla, bilgiyle, beceriklilikle ilgili bir şey olmalıydı kültür. Böyle düşünüyordu ama tam anlayamadığını da fark ediyordu. Yazının içerisinde anlayamadığı bazı ifadeler de vardı. Çamönü köyünün öğretmeni akşam yemeğinden sonra çayını içiyordu. Kapısı çalındı. Mustafa'yı karşısında görünce kendi köyünün çocuklarından biri sandı. "Ne var çocuğum?" diye sordu. Mustafa sıkılarak özür dileyen tavırlar içerisinde ne söyleyeceğini şaşırmış gibi konuştu. Öğretmenim ben Mertekli köyündenim. Bir şey sormak için geldim de. Çamönü köyü öğretmeninin hem tuhafına gitti hem de Mustafa'nın tavırlarından ve duruşundan onun zeki ve azimli bir çocuk olduğunu sezmişti. Yakınlık gösterdi, karşısına oturttu. Önce bir çay verdi. Sonra rahat rahat konuşabilmesi için bazı sorularla sıkılganlığını dağıttı.
Hiç okula gitmemiş bir çocuğun böyle okuryazar olması ve bilgi peşinde koşması öğretmeni duygulandırdı. Mustafa'nın karşısında kendisini bir yetişkinle konuşur gibi hissetti. Mustafa'ya dedi ki, "Bak çocuğum, öğretmen her şeyi bilen değil, her şeyi öğrenebilen ve öğretebilen insan demektir. Senin sorduğun bu kültür nedir sorusuna vereceğim cevapların eksiği olabilir. Onun için şimdi bazı kitaplara ve ansiklopedilere de bakarak yazıp sana vereceğim. Ayrıca anlatacağım da." Mustafa o yılda okula gitmedi. Babasının kararı değişmiyordu. Akşamları gaz lambası ışığında yere oturuyor, saatlerce okuyordu. Öyle ki bir gün annesi, "Kamburun çıktı çocuğum, okula gidemediğine göre ne diye boşuna kendini yorarsın? Okula gitmeyenlerin katip olduğu, memur olduğu görülmüş mü hiç? Ne kadar bilgin olsa boşuna," dedi. Mustafa kararlı bir sesle cevap verdi. "Olacağım, olacağım anne, görürsün ben arkadaşlarımı geçeceğim." Bunu söylerken annesini de teselli etmek isteyen bir hali vardı. Artık Mustafa'nın arkadaşı Halil de boş zamanlarında kitap okumaya başladı. Mustafa'ya neyi sorsa cevabını alabiliyordu. Gitgide işin kolayını anladı. Okumaktan çok Mustafa'ya sormak yoluyla bilgisini artırmaya başladı. Haftada bir de gazete alıyorlardı. Gazetede okuduklarından anlayamadıklarını da Mustafa'ya soran Halil, Mustafa'nın anlatmaları karşısında bir gün, "Bak Mustafa," dedi. "Gazetelerde bazen profesör diye yazı yazanlar var ya, işte sen de sanki onlar gibisin. Ama bir gün olursun. Bir gün sen de profesör olursun. Bir okula gidebilsem, bir kabul ettirsem kendimi 5. sınıfa," diyordu Mustafa. Öğretmen İsmail Bey köye dönünce köylüleri toplantıya çağırdı. Mustafa'nın babası da gelmişti. Öğretmen konuşmaya başladı. "Komşularım, sizi buraya niçin çağırdığımı belki de merak ediyorsunuzdur. Ben de hemen bunu söyleyeceğim. Köyümüzden bir çocuk, hem de ilkokulu 4 ayda bitiren bir çocuk, 2 il ötedeki öğretmen okulu giriş imtihanlarını birincilikle kazandı. Onu hepiniz tanıyorsunuz. Okumak için nasıl gayret ettiğini, okula girmek için nasıl çaba harcadığını duymuşsunuzdur Mustafa'nın." Bu arada herkes Mustafa'nın babasına bakıyordu. İmrenerek bakıyorlardı. Öğretmen konuşmasına devam ediyordu. "Bütün köy halkı Mustafa'nın bu başarısıyla övünmelidir. Doğrusu 5 yıl okula devam eden çocuklarımızın içinden de kazananlar olmasını çok isterdim. Ama demek ki onların yetişmelerine daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Demek ki benim onları daha iyi okutmam, sizlerin de onları derslerine daha iyi çalıştırmanız gerekiyor.
Mustafa bütün çocuklarımıza örnek olmuştur. Azmin elinden hiçbir şeyin kurtulamayacağını ispat etmiştir. Başka çocuklarımız da onun gibi başarılı olmak için gayret göstereceklerdir. Artık Mertekli köyü aydın insanlar yetiştirmeye başlamıştır. Hepinizin huzurunda Mustafa'nın babasını tebrik ediyorum. Böyle bir çocuğu olduğu için ne mutlu ona. Herkes Mustafa'nın babasına gözün aydın hayırlı olsun demeye başladı. Mustafa'nın babası biraz tedirgin, biraz da memnun bir halde "İnşallah bundan sonra da yüzümü ak eder. Asıl bundan sonrası önemlidir," diyordu. Okula gitmek üzere köyden ayrıldığı gün komşular Mustafa'yı kemençelerle uğurladılar. Köylerinde ilk öğrenimden yukarısını okuyan ilk çocuk Mustafa olacaktı. Gün gelecek bu köyden 20 kişi yüksek öğrenim mezunu olacaktı. Mustafa ilk örnek ve iyi bir örnek olmuştu. Yahya Akengin. Kısaltılmıştır.